Ekrem Açıkel'den TOBB'un EYT mektubuna çok sert tepki. Gazeteci Ekrem Açıkel, TOBB'un Çalışma Bakanlığı'na yazdığı ve EYT konusundaki rahatsızlığını dile getirdiği mektuba tepki gösterdi. Açıkel, TGRT Ana Haber'de şu ifadeleri kullandı. Tarzımı beğenmiyor olabilirsiniz, beni agresif buluyor olabilirsiniz, abarttığımı düşünüyor olabilirsiniz. Ama benim yoğurt yiyişim böyle, kabul etmek lazım. Şimdi yine sert bir yayın yapacağım. Bir kere TOBB, EYT ile ilgili meğerse bir mektup kaleme almış, Çalışma Bakanlığı'na göndermiş. Hep söylediğim bir şey var, başımıza ne geldiyse bizim zenginlerimizi doyuramamaktan geldi. Fakir kolay doyuyor da bu ülkenin zenginleri bir türlü doymuyor. Bırakın benim EYT'li olduğumu, zaten EYT çıkmasa da ben 2023'te emekliyim, köşeme çekiliyorum. Canımızı da alın madem bu kadar EYT'ye karşısınız patronlar olarak. Yani ölene kadar emrinizde çalışalım ne dersiniz diyerek sert bir çıkış yaptı. Konuşmasının sonunda da bizler kayıt dışı çalışmayız zaten. Ülkenin kurallarını bilen insanlarız. Zaten biz kanuna uyduk, kanun geriye doğru işletildi. Biz bunun mağduruyuz. Biz dışarıdan duvarlardan atlayarak Türkiye'ye gelip de kaçak işçilik yapan Afgan, Pakistanlı birileri gibi değiliz. Bu memleketin evladıyız. Sizin kadar evladıyız. Bizi kayıt dışı çalışmakla ileride bu sorun olarak karşımıza çıkar diye suçlar gibi konuşuyorsunuz. Doyuramadık. Memlekette zenginleri doyuramadık. Fakirler kolay doyuyor. Hiçbir şey yemezse soğan ekmek yiyor, doyuyor da zenginler doymuyor ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.